Merhaba arkadaşlar. Organlarımız hakkında biraz bilgi vereceğim. Organlarımız ne işe yarar? Beyin, vücudumuzun en önemli organlarından biri olan ve birçok işlevi yerine getirmemize sağlayan organa beyin denir. Kalp, kanı pompalayarak kanın vücutta dolaşmasını sağlayan organa kalp denir. Akciğer, vücudumuza aldığımız oksijenli ve kirli olan kanı temizleyen organa akciğer denir. Mide, ağızda çiğnediğimiz besinleri sindirerek vücuda yararlı hale getiren organa mide denir. İnce bağırsak, sindirilmiş besinlerin emildiği yere ince bağırsak denir. Kalın bağırsak, bu safra ve besin atıklarının dışkı yoluyla vücuttan atılmasını sağlayan organa kalın bağırsak denir. Karaciğer, proteinlerin sindirilmesi sonucunda oluşan zehirli bir maddeyi daha az zararlı olan üreye dönüştüren organa karaciğer denir. Böbrek, kan içindeki zararlı atıkları ve üreyi süzerek idrar şeklinde vücuttan uzaklaştıran organa böbrek denir.